Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynayacağız ama bu sefer oynamadığım karakterlerle oynayacağım arkadaşlar. Hemen Hulkbuster'ı alıyorum. En sevdiğim karakter Kral Groot mu geldi? Güzel. Hadi bakayım, 16 seviye oyuncu. Bakalım adamın işini bitirebilecek miyiz? 2 yıldızlı karakterle oynayacağım. Hadi bakayım. Ama bayağı da bir geliştirme yaptım tabii ki. Kardeş al sen şunu. Evet tut. Tut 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 tut. Kral Groot. Kral Groot al bakayım. Tut. Oğlum sen ne kadar şabalak çıktın ya. Of. Anam anam anam, nasıl yedim ben onu ya. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım bunun. Lan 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 kaç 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 kaç. Evet kardeş, bir alttan. Bak bir alttan. Alttan. Abi bir dakika ya. Ama yeter artık ya. Bak seni öldürmem lazım. Al bakayım. Tamam vur vur, güzel güzel. Al bakayım, hadi bakalım. Şimdi bunu hak ettin sen. Seni şöyle bir lazer saldırımla bir yere çalayım. Beynini alayım. Evet arkadaşlar, Hulkbuster'la Kral Groot'un işini bitirdik. Hey yavrum benim be, ne kadar karizmatik. Çok seviyorum ya ben Hulkbuster'ı. Şimdi hemen üçlü arenaya geçelim, tamam mı? Aa bir dakika, yeni şeyler gelmiş. Yeni şeyler gelmiş. 4 ve benim 5 yıldızlı karakterim yok ya. Tüh. Şuna girelim. Katalizör savaşı varmış arkadaşlar. Devam diyorum. Hızlı eşleşme diyelim. Tamam mı? Bayağı da paramız gitti şimdi. Burada kimleri alsam? Abi Araf almasak. Dur, Araf'ı geç. Araf'ı geç abi. Arkadaşlar burada Drax'la oynayalım. Tamam Demir. Ha dur. Drax'la oynayacağız. Tek karakter mi seçtik? Tamam neyse, hadi bakalım. Savaş başlasın abi. Güzel. Ben üçlü savaş sandım, değilmiş. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Marvel Şampiyonlar Turnuvası gelsin istiyorsanız da yorumlara yazınız. Evet. Thanos diyorum, Thor geldi. Kardeş al. Kardeş al. Kardeş, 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 kardeş biraderim için. Uf. Hayır hayır, kalk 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 kalk. Lan gardal gardal. Aman. Sen kimi şek? Anam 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 anam, öldürecek beni. Lan gardal sana. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şimdi bittin koçum sen. Ah, ultisi doldu. Şey doldu. Beni öldürür. Bu beni öldürür. Vallahi öldürür bu beni. Eyvah. Fena vurdu. Canıma bak. Canıma bak, canıma. Kalk kalk kalk. Kalk. Vursana şunu çabuk. Ya rezalete bak ya. Abi böyle bir rezalet yok ya. Knockout oldu hem de. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. İlk defa yenildim ya uzun zamandan sonra. Vallahi. Tüh. Abi ben 3 vs 3 açmıştım. Niye benim böyle oldu? Hızlı eşleşme diyelim. Çok moralim bozuldu arkadaşlar. Hemen ne yapalım? Şu kara dolu alayım bu sefer. Hadi bakayım ya, adamı öldürdüm var. Hep gard alacaktım ya. Yanlışlıkla öldük. Vallahi şabalakça öldük ya.
Neyse tamam, hadi bakalım. Tamam, moral bozmak yok. Devam ediyoruz. Başlasın babacığım. Kardeş. Kardeş gel. Al bakayım, seni şöyle bir çarpalım. Seni bir çarpalım kardeşim. Evet canım, ne oldu? Ne oldu? Öldüm mü? Hoppa. Evet arkadaşlar, bu adamı çok beleş yedim. Evet, çok güzel bir şekilde. Abi süper ya karakterim. 10 numara 5 yıldız. Harikaydı. Şimdi çık bundan. Bir daha oynayacağım. Bir daha. Bir dakika. Ama benim anladığım 3 vs 3 diyor. Niye 3 vs oynayamıyoruz? Şuna girelim. 4 yıldızlı karakterim bir tane vardı galiba ya. Kristaller. Bir dakika, bunlar neymiş? Oyun kafayı yedi şu anda. Gidip kristallere atıp duruyor beni. Aç şunları geç. Tamam. Hemen. Ama ne kristali ya? Savaşlara gir, savaşlara. Savaş abi. Niye böyle yaptı arkadaşlar? Bilenler bir yorumlara yazsın bakayım. Anlamadım ben bu mevzuyu. Abi beni niye oraya atıyor bu? Çoklu evren haritasına giriyorum. Tamam, evet. Şuna girelim o zaman. Abicim burada, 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 burada. Kimi alsam? Araf gelsin. Falcon gelsin. Gamora. Ah Gamora. Uzun zamandır seninle oynamıyorduk. Gamora'mızı da bir hemen devreye alalım, tamam mı? Başlıyoruz. Haydi bakalım, şunların işini bir bitirelim. Onayladım. Karadul varmış. Mordo varmış. Wasp. Güzel. Güzel karakterler çıktı. Başlıyoruz kardeşlerim. Şimdi gel bakalım. Canım sen. Ah aman aman aman. Evet, Araf'la baş edebileceğini mi sanıyorsun? Ha? Çat. Evet, seni burada sıkıştıracağım. Sonra patır putur öldüreceğim. Evet. Ah, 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 ah. Gardal, gardal, niye gard almadın ya? Arkadaşım gard alsaydın Araf'cığım, şunu öldürdük. Evet, mükemmel. Oo, ne can gitti be. Evet. Bir daha geldik ama olmaz ki canım. Olmaz. Bu kadar da olmaz ya. Bak terbiyesiz, sen kime şekil yaptığını sanıyorsun. Seni böyle duvara yapıştırıveririm. Evet. Araf'la çok pis oynarım. Affetmem. Şimdi geçelim sıradaki dövüşçümüze. Ay yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Falcon tamam. Çat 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 çat. Al bakayım. Hayır. Gardal gardal. Ya ben niye gardalamıyorum? Ah. Hadi be koçum.
Aman. Adam kucağımıza verdi bombayı, yemin ederim. Tamam bir dakika, tamam sakin sakin, vur vur hadi. Yok ya, ben de yedim onu. Gel hadi gel. Hadi. Vuramadı. <laughs> Hadi bakayım seni öldüreyim artık ya. Tamam yallah hadi bakayım yürü git. Bu da gitti arkadaşlar. Son dövüş. Evet şu anda bilgisayarla oynadığım için biraz zor oluyor ama. Gamora Wasp'a karşı. Evet Wasp'cığım gel seni bir tokatlayayım. Evet evet. Allah Allah Allah. İyi kaçtın ha. Güzel kaçtın. Wasp'çık. Güzel kaçıyorsun ama Gamora ile seni ben bıçaklarım. İşte budur arkadaşlar. 2 dakikada işini bitirdik. Şapşik. Güzel. Şimdi bir elde düz oynayacağım. Çık buradan. Çık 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 çık. Tamam. Ödüllerimizi de aldık. Abi hiç düzgün bir şey vermiyor bana ya. Hep kötü kötü şeyler veriyor. Gel abi savaşa. Hatta savaşa girmeyelim dur. Arkadaşlar ittifak savaşlarına gireyim ben. Dur dur dur. İttifaka gel. Evet ittifak savaşı var mıydı bir bakalım. Şu arkadaşlarımıza bir yardım ediyoruz. Ondan sonra savaş diyoruz. İttifak savaşları. Tamam ittifak macerası. Çok geç mi? Hayda. Neyse giremiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Kristallerimizi biriktirdikçe de açacağız. Yeni yeni karakterleri çıkartmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bunları doldurmam lazım. Ya şunu bir doldursam 5 yıldızlı mutant karakter alacaktım ama 29 saati kalmış. Galiba zor. 4 yıldızlı mutant beceri kristali falan filan bunları alamayacağız. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.